Herkese merhaba arkadaşlar. Uzak Şehir dizisinin sezon finali herkes tarafından merak ediliyor. Ve işte bugün sezon final tarihi açıklandı arkadaşlar. Dizimiz maalesef iki Haziran'da sezon finaline çıkacak. Uzak Şehir bu sezon tüm ezberleri bozarak rekor üstüne rekor kırdı arkadaşlar ve dizi sektöründe yeni bir canlanma yarattı. Lale Eren ve Kerem Çay'ın yapımcılığını üstlendiği Alhayba uyarlaması olan dizinin sezon final tarihi de belli oldu. Başrollerini Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın paylaştığı dizi yirmi sekizinci bölümünün ekrana geleceği iki Haziran akşamı sezon finali yapacak. Dizimize çok sarsıcı bir sezon finali düşünülüyor arkadaşlar. Öyle bir sezon finali yazıldı ki akıllardan silinmeyecek ve Eylül ayını iple çekeceğiz. Tüm ipucuları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için kanalımı takip edip videoları paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.